Merhaba arkadaşlar. Bugün WTD su üstü sahtelerinden bahsedeceğiz. WTD özellikle levrek avcılığında kullanılan bir aksiyon modeli. Suyun üstünden zikzak yaparak geliyor sahte. Benim videolarımda var bu aksiyon modeli. Oradan izleyebilirsiniz. Bu arada hem koronadan dolayı hem de elimi yaraladım, kestim. Dikiş atıldı. O yüzden ava gidemiyorum. Ama geçti artık, dikişleri aldırdım. Güzel av videoları gelecek. Hazırlanın, hazır bekleyin. Birlikte güzel videolara imza atacağız sizlerin desteğiyle. Bugün ben size Zipbaits Fakie Dog'la başlamak istiyorum. Bu saatte özellikle hem gün doğarken hem de güneş çıktıktan sonra kullanabileceğiniz çok avcı bir sahte. Sarı yanakları var. İçi aynalı bir model. Bu benim fakiedog'da en sevdiğim sahte. Bundan 3 tane eskittim. Bu yeni. <laughs> Bu da eskiyecek büyük ihtimalle. Çok balık aldım. Bu kutunuzda olması gereken sahtelerden biri. Bunun farklı renkleri var. Sardin rengini de kullanıyorum. Bu da çok avcı. Bununla da balık aldım. Bu sardin rengini de temin edebilirsiniz. 12 gramlık bir sahte fakiedog ve erimi mükemmel bir sahte. Erimi çok iyi bir sahte. Aynı şekilde yanı çakarlı, kırmızı kafa üstü sarı olan modelini de kullanabilirsiniz. Hızlı anlatıyorum. Çünkü çok sahte var. Hem de videolarımız çok uzun oluyor. 20-25 dakika civarında genellikle. Bu videomuz da kısa bir video olsun. Fatfish'in yaptığı, Fatih arkadaşımın bana özel yaptığı Cobra, Ima Cobra benzeri bir sahte. Çok güzel, erimi de harika. Bunu daha denemedim. Farklı modellerini denedim. Bu rengini denemedim. Ama erimi çok iyi olan ve WTD'si çok iyi olan bir sahte. Fatfish'le irtibata geçip bu sahteyi temin edebilirsiniz. Çok uygun fiyatlara veriyor. Piyasa fiyatlarının çok altına veriyor. Bir deneyin derim. Arkadaşım da İzmir'de Fatih. Aynı Fatih'in sahtelerinden biri. Kırmızı gözlü, siyah kafalı, beyaz bir sahte. Özellikle bulanık sularda, kapalı havalarda kullanabilirsiniz bu sahteyi. Kutumuzun arkasına geçelim. Bu arada diğer videolarda söylemiştim. Balzer'in kutusunu temin edebilirsiniz. Sahteler oynamıyor hiç. Güzel bir sahte. Şimdi geldik Duo Ottoman. Bununla da balık aldım çok. Ottoman güzel bir sahte. 85'lik boyu var. Biraz gramaj olarak düşük ama sesli bir sahte. Yani hem lüfer hem levrek kandırabileceğiniz bir sahte. Bu arada bu aralar piyasada olmayan bir sahte. Bulursanız temin edin. Güzel. Hem light spin oltanızla hem spin oltanızla atabilirsiniz. Light spinle atarsanız veya LRF ile erimi çok iyi gider. Bunu söylemek istiyorum. Seahorse'un Ex Fortuna'sı. Çok özel bir sahte benim için. İlk su üstü balığımı aldığım sahte bu. Aynı Cobra'nın 03 rengi gibi sarı yanaklı bir model. Size benden bir tiyo diyeyim, öneri. Sahte alırken hem dalarlı sahtelerde hem su üstü sahtelerde sarı yanak, hatta varsa UV'li sarı yanak olanları tercih edin. Bu benim özellikle gördüğüm kendi bölgemde balığı çeken bir özellik. Yani gözü falan çok farklı olması renginin çok önemli değil ama sarı yanağın olması çok önemli. Bu renkte çok tutuluyor. Aynı Seahorse'un bu da sardin modeli, mavi yanaklı. Bu kefal sanırım, kefal modeli. Bu da çok avcı. Bununla da çok balık aldık. Bunu da kullanabilirsiniz. Bu Seahorse'lar çok uygun fiyatlı. 30-35 lira fiyatları var. Su üstü avlarına başlayacak arkadaşlar gidip 150 liraya Cobra alacağına Seahorse'la başlayabilir. Ama tabii ki de Cobra bende de var. Pugachev Cobra 12 gram. Erimi güzel olan bir sahte. Ben nedense çok kullanmıyorum. Elim alışmamış. Ya Seahorse'a gidiyor ya Fakie Dog'a gidiyor. Ama bunlar da güzel sahteler. Erimi iyi olan bir sahte. Cobra'nın ikinci el aldım. Ersin Çetin arkadaşım boyadı. Onun özel rengi. Abant rengi. Ersin Çetin gerçekten iyi bir usta. Sahtelerinizi modifiye ettirebilirsiniz. Abant rengiyle de çok balık aldı. Ben de daha deneyemedim. Bana özel yaptı. Ersin Usta'ya da buradan selam olsun. Onun sahtelerini, kendi yaptığı sahteler de var. Modifiye ettiği sahteler de var. Bunları kullanabilirsiniz. Yine Fatfish'in Kobra'ya benziyor. Kobra rengine. Yanı çakarlı, üstü yeşil. Yeşil sahtelere de benim sempatim var. Güzel bir modeli. Bunu denemedim. Yeni verdi bana. Bu kutumuzu bitirdik. Hızlı geçtik. Popper'lar da var ama onlardan başka bir videoda bahsederiz. Ve geldik biraz daha ağır sahtelere. Ima Salt Skimmer. Bununla çok balık aldım bu renkle. Hatta kapalı havada iş yapmaz diyorlar. Ben bunu hep kapalı havada kullanıyorum. Hep de balık alıyorum. Yani bu kemik rengi olan Salt Skimmer herhangi bir hava fark etmiyor. Her şekilde balığı alıyor bu. Kapalı havada, açık havada, yağmurlu havada videolarımda da var. Kemik rengi Salt Skimmer'la aldığım levrekler. Bu çok güzel bir sahte. Sesli modeli. Lüfer sahtesi normalde ama levrek de alıyor. Ben daha çok levrek alıyorum bununla. Yine Salt Skimmer'ın Silent olanı. Silent Salt Skimmer. Mavi yanaklı. Salt Skimmer'ların erimi çok iyi. VTD'si de çok iyi. Biraz VTD'sini bunun yumuşak yapmanız lazım. Ama lüfer çağırıyorsanız tabii Sert yapın ama levrek çağırıyorsanız yumuşak yapın. Biraz daha kısa vuruşlar yapın salt skimmer'da. Bunu da kullanabilirsiniz. Salt Skimmer'ın Ayu'sunu satın aldım. Daha denemedim. Bu da sarı yanaklı. Beni o cezbetti zaten. Sarı yanaklı Ayu modeli. Ayu sahtelerini seviyorum. Bu da sesli modeli. 14 gram. Fujin Zigzag. Bunun şimdi Zigzag'ın 03 modeli var bende. Onunla balık aldım. Ama bu modeli yoktu. Bunu yeni gördüm. Altı simli. Benim bölgemde de simli sahtelere balık çok geliyor. Yani bununla balık alacağıma eminim. Altı simli modeli. Fujin Zigzag çantanızda bulunabilecek ekonomik sahtelerden biri. Salt Skimmer'lar işte 120-130 lira civarlarında. Ima Cobra'lar 140-150, bazı modeller 200 liraya çıktı. Ama Seahorse, işte Fujin Zigzag gibi modeller başlangıç için size fazlasıyla yeter. Balık da alırsınız bu sahtelerle. Bunlar dışında size önerebileceğim Rover'ın G15R modeli var. Rover çok eski bir su üstü sahtesi. Erimi biraz kötü. Kötü olan bir sahte. Sesli bir model. G15R de içi aynalı bir model. Onu temin edebilirsiniz. Köşeye ben koyacağım resmini. Aynı şekilde Savage Gear'ın Panic Prey 16 gramlık bir modeli var. Şu anda yanımda yok, o yüzden gösteremiyorum. Olive Flash özellikle levrek için çok çok ideal. Onun da içi aynalı Olive Flash'ın. Savage Gear 16 gram Panic Prey Olive Flash. Bunu da temin edebilirsiniz. Yeni başlayacak arkadaşlar. Seahorse, dediğim gibi Fujin Zigzag ve Savage Gear Panic Prey ile başlayabilirler. Birçok balığı bununla alabilirler. Hemen başlar başlamaz Ima Cobra ile başlamanıza hiç gerek yok. Pahalı sahteler. Zaman geçtikçe onları da kullanırsınız. Satın alırsınız. Benim aklıma gelen su üstü sahteler şu anda bunlar. Zaten yani şöyle bir kutunuz olsun. Bir kutuda su üstü sahteleriniz olsun, size yeter. Fazlasına gerek yok. Bir kısmını da dalarlı sahtelerden oluşturursunuz. Çok farklı sahteler de var. Bunları sonraki videolarımda anlatacağım. Bugün böyle kuş sesleri eşliğinde bir video çekmek istedim sizlere. Malum ava da gidemiyoruz ama çok az kaldı. Yasaklar bitince yeni av videolarıyla karşınızda olacağım. Herkese selam olsun. Herkese rast gelsin.